Kalacak yerle alakalı resmen otel, hostel bile bulunmuyor artık. O duruma deniliyor.
Evet, evet.
Ben bazen videolarımda Uber diyorum. Bana diyorlar oğlum ne yani? Uber burada herkes Uber diyor değil mi? Yani bisiklet yolunda Uber yapabilirsin ama yağmur konusuna bir şey diyemem.
Tabii burada
Yağmur bu sıralar var biraz. Sen
bir de Avustralya'da şöyle bir şey. Hayat çok hızlı. Herkes böyle çalışma derdinde. O yüzden hani iş arkadaşınızın olması lazım.
arabayla Uber Eats yapmak isteyenler üniversite hani diğer kendi ülkenin ehliyetiyle yapamayacaksın. Böyle bir şey var, evet.
Aa, öyle mi?
Sadece herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün Furkan kardeşimle bir takipçi kardeşim ziyaretime geldi. Onunla bir muhabbet edeceğiz. Avustralya'ya nasıl geldi? Ne kadar sürede vizeyi aldı? İlk izlenimleri ne Avustralya ile alakalı? İlk tecrübelerini, bütün soruları sormaya çalışacağım. Sizin de Instagram'dan, YouTube'dan sorduğunuz soruları genel olarak sormaya çalışacağım. Bakalım ilk ağızdan gelen bir öğrencinin ilk görüşleri ne? Dilerseniz başlayalım videomuza. Furkan, öncelikle hangi vizeyle Avustralya'ya geldin?
Ben öğrenci vizesiyle geldim Avustralya'ya. Buraya yüksek lisans yapmaya geldim. Mühendislik yönetimi alanında. Ee,
Ne kadar bir süre sürdü vize kararı verip vizeni eline alma sürecini, yani ne kadar bir sürede vizeni aldın?
Aslında o süre o uzun bir süre çünkü şöyle aslında ben buraya pandemiden önce karar vermiştim gelmeye. Tabii şansıma tam böyle ben aslında gelecekken buraya o zamanlar dil okuluna gelecektim. Dil okuluna gelecekken bir anda pandemi geldi. Her şey iptal oldu. 2 yıl boyunca tabii sınırlar kapalıydı. Öyle olunca tabii ben de İngilizcemi geliştirip 2 yıl boyunca yüksek lisansa başvurdum 2 yıl sonrasında.
Daha iyi bir tercih oldu yani büyük ihtimalle. O korona çoğu kişiyi mağdur etse de sana biraz dil konusunda da bayağı yardımcı oldu herhalde.
Tabii.
Dilini geliştirmek amaçlı bayağı iyi oldu.
Tabii tabii. Şimdi 2 yıl çok uzun bir süre olunca tabii 2 yılda da tabii dil yani iyi bir seviyeye getirilebilir. Bir de zaten şöyle diyeyim ben size. PTE diye bir sınav var. Yüksek lisans için genelde Avustralya'da bu sınav da bayağı kullanılan bir sınav. Hani genelde IELTS bilinir. Bu sınav daha az bilinir ama bu sınavı ben tavsiye ediyorum herkese. Çünkü daha IELTS'e göre daha kolay bir sınav diyeyim. Daha yapılabilir bir sınav. Bu sınavla istenilen puanı alabilirsiniz. Hem sertifika programları için hem yüksek lisans için.
Bu bilgi bayağı yardımcı olacak. Çünkü genelde diğeri biliniyor. Bu pek bilinmiyor. Peki maliyet olarak ne kadar başlangıç, yani buraya gelene kadar bilet fiyatı dahil. Yani bilet fiyatına dahil edelim. Ne kadar bir maliyet oldu sana?
Tabii şimdi şöyle yüksek lisans olduğu için tabii yüksek lisans ücretleri biraz pahalı burada. Dönem başı tabii bir 15 bin dolar bir okul ücreti var.
Avustralya doları.
Avustralya doları tabii. Avustralya doları. Tabii ben uçak biletini de tabii yaz sezonunda Türkiye'de yaz Olduğu için pahalı oluyor genelde biletler. Genelde buradaki Türkler değil mi abi?
Evet. Evet, doğru.
Genelde Türkiye'ye gidiyorlar. O yüzden bilet fiyatları pahalı.
Evet.
Ben bileti tabii Qatar Airways'ten hani oradan şey yaptım. Çünkü orada öğrenci indirimi oluyor. Öğrenci indirimi olduğu için bileti 1500 Amerikan dolarıydı. O da yaklaşık bir 2000 2000 küsur Avustralya doları yapıyor.
2000 dolar Avustralya doları falan yapıyor. Yani toplamda 20 bin olmadı herhalde.
20 bin tam olmadı, evet. Tam olmadı.
20 bin olmadı. Yani ortalama olarak 17-18 bin dolar civarı bir şey.
Evet.
Peki dil okulları da ortalama aynı, biraz daha düşük oluyor değil mi?
Tabii tabii dilokulu daha düşük. Dil okulları tabii 4000 5000 dolara Avustralya doları tabii ki.
Evet.
6000 dolara 6 aylıklar tabii sertifika programları var. Onların da hani diploma programları oluyor böyle mesleki gelişim açısından. Onların da böyle fiyatları çok pahalı değil. Hani böyle aslında böyle hani başlangıçta böyle biraz daha böyle dil okuludur, böyle sertifika, diploma programlarıdır. Böyle yapabilirsiniz başlangıç için.
Ya o dilokulu ve sertifika programlarının bir tek dezavantajı şey oluyor herhalde. Yani çalışmaya biraz zaman ayıramıyorsun. Yani okula gittiğin için biraz o konuda sorun yaşıyor genelde gelen arkadaşlar. Bana da yazıyor.
Tabii şimdi ya sertifika da çok olacağını sanmıyorum ama dil okulunda tabii bir 5 gün haftanın her günü okula gitmek zorundasınız.
Yani gitme zorunluluğu da var bildiğim kadarıyla.
Evet, gitme zorunluluğu var. Ben de öyle biliyorum. Gitme zorunluluğu, eğer gitmezseniz devamsızlık yaparsanız sıkıntı oluyor diye biliyorum.
Evet.
Tabii yani öyle bir program plan yapabilirsiniz.
Fiyat konusu da bu arkadaşlar. Yani ortalama olarak zaten dilokulu ile alakalı diğer iki vizeyle de alakalı bundan önce video çekmiştim. Oradan takip edebilirsiniz ama Furkan kardeşim geldi, vizeyle alakalı da tabii fiyat bilgisini aktarmış oldu size. İlk Avustralya'ya uçaktan indin. Yani herhangi bir karşıladı mı seni?
Yani karşıladı. Benim burada bir tanıdığım vardı. Ablamın arkadaşı. Bir Mehmet abim vardı. O karşıladı beni. Arabayla aldı sağ olsun. Geldi götürdü kalacağım yere bıraktı. Ben zaten gelmeden önce onun sayesinde ayarlamıştım kalacağım yeri.
Yani o konuda bir tık şanslıydın yani.
Tabii tabii o konuda şanslıyım.
Hiç, çünkü günde 5-6 kişi yazıyor abi geliyorum diye, hiç alabilecek kimsesi olmayanlar var. Yani o konuda biraz daha rahattın. Hiç değilse ilk başta onunla kalmışsındır büyük ihtimalle.
Hı.
Onunla mı yoksa evin ayarlanmış mıydı?
Yok, direkt evim ayarladı.
Ha, evin ayarlanmıştı.
Direkt eve geldim ben.
Sen daha şanslı olarak geldin.
Tabii ben tabii ben çok şanslıydım bu konuda.
Evet. Yani
Çünkü insanlar hani hostellerde bazen hani bir hafta kalanı duydum mesela.
evet.
2-3 gün kalanlar oluyor, ev arıyorlar. Yani mümkün olduğunca hani gelmeden ayarlamak çok iyi ama tabii herkeste böyle bir imkan olmuyor bazen.
Tabii Instagram'dan hatta bir story paylaşmıştım. İzlemişsindir büyük ihtimalle.
Evet.
Hani gelmeden arkadaşlar ne olur kendi yerinizi ayarlayın. Ayarlayamazsanız da araştırın biraz.
Tabii.
Facebook gruplarından, Telegram grupları var. Yani bu gruplardan araştırın. Çünkü gerçekten çok yazan var bana. Kalacak yerle alakalı. Resmen otel, hostel bile bulunmuyor artık. O duruma geldi yani.
Evet evet.
O yüzden ne kadar çok sorarsanız burada yaşayan Türkleri artık Instagram hesabından takip edip yazar mısınız? Yani bu konuda biraz çabalamanız gerekiyor. Ben de yardımcı olmaya çalışıyorum ama sonuçta Yani o kadar çok gelen var ki bu aralar hepsine bir şey ayarlayamıyoruz tabii doğal olarak. İlk gelişin o. Peki Avustralya ile alakalı ilk izlenimin ne? Yani geldin, kaldın 2 gün diyelim.
Evet.
Ben bir şey yapmam gerekiyor dedin. Nasıl başladın mesela?
Tabii. Tabii tabii öyle olunca tabii çalışmak gerekiyor burada. Avustralya'dasınız. Hani Türkiye'den çünkü ailenizden bir şey maddi beklenti hani zor olur çünkü döviz kurlarından dolayı.
Evet.
Bu yüzden çalışmak zorunda. Tabii yeni gelen herkesin yaptığı gibi Uber. Uber buradaki, evet.
UBA deniliyor. Ben bazen videolarımda UBA diyorum. Bana diyorlar oğlum ne yani? Uber burada herkes UBA diyor değil mi yani?
Tabii burada hep Uber diyorlar.
Yani Uber diye bir şey yok. Amerika'da falan Uber diyorlar herhalde de.
Evet. Büyük ihtimal öyledir.
Ya burada UBA.
Burada Avustralya açsa.
Yani bazen anlaşılmıyor. Ben de yani ona gidiyor aklım. UBA diyorum. Abi UBA ne diyorsunuz? Uber yani. UBA Uber.
Evet, burada herkes Uber diyor. Restorana gittiğinizde adam sesleniyor size, Uber diyor.
Yeah, aynen.
Sen de Uber diyorsun. Bu kadar.
Aynen.
<laughs>
Zaten Uber yani sen devam et. Uber'i başla da ben arada şey yaparım, müdahale ederim.
Evet. İşte Uber'e başladık. Tabii onun bir ilk başta TFN numarası alıyorsunuz bu. Ona başvuru yapıyorsunuz TFN'e. Bu çalışmak için zaten herkeste olması gereken bir şey.
Evet.
Ondan sonra ABN. Bu UBA için ABN'e başvuru yapıyorsunuz. Benim şöyle oldu. TFN numaram gelmeden ben ABN'e başvurdum. ABN'im geldi. Hani illa TFN'i beklemek zorunda değilsiniz. Çünkü benim hani ama tabii belli bir süresi olabilir bu TFN için. Hani belli bir bekleme süresi ama tabii elime gelmeden ben ABN'e başvurup onu tabii ABN numarasını almıştım.
Peki sonradan TFN numarası geldi sana.
Yani sonradan mail olarak geldi.
Onu bir sisteme kayıt giriş bir şeysini yaptın mı?
Onun sisteme girip bir şey için yapmadım.
Yani ben bu konuda son zamanlarda çok bana yazan var abi TFN ve ABN kodunu almam gerekiyor mu? Yani ben şu ana kadar sadece ABN koduyla işe başlandığını biliyorum. Yani TFN'i son zamanlarda duydum. Onu almasan da oluyor diye biliyorum ben. Yani sen de öyle yapmışsın. Yani bu konuda ben hatta hatırladığım kadarıyla ben bile Uber'e başvurduğumda sadece ABN'le başvurmuştum ama sistem değişmiş olabilir ama sen de yakın zamanda başvurdun.
Allah Allah. Şey benim bildiğim önce TFN'e başvuru yapman gerekiyor. Ondan sonra ABN'e başvuru yapman gerekiyor.
Nasıl peki ona başvurmadan sen aldın ABN'i?
Şöyle ben aslında başvuru yaptım TFN'e. Ben TFN'e başvuru yaptım ama şey bana mail olarak gelmediydi TFN numara.
Ha, başvuru yaptın.
Tam gelmeden ben ABN'e. Çünkü ABN numarası ABN'e başvuru yaparken TFN istiyor sizden. Ama TFN'i optional olarak yani TFN numarasını girmeden de ABN'e başvuru yapabilirsiniz.
Hı.
Sanki ama önceden yapılmıyordu diye biliyorum. Bu konuda biraz şeyler var.
Evet ben de öyle hatırlıyorum yani ben de öyle hatırlıyorum. Ben onu almadım. Sadece ABN'e başvurdum.
Evet.
O da hatta şimdi soruyorlar kaç güne geliyor da ben ABN'e başvurdum 2 saat sonra ABN kodum geldi.
Bana direkt geldi. Ben hiç anlamadım. 2 saat bile değil.
Hatta ekrana direkt yazdı değil mi?
Heh, direkt ekrana yazdı.
Bana da öyle Yani o kadar biraz daha uzun sürdü, sistem yüklendi falan. Yani öyle bir bekleme süreci 1-2 gün olmadı ama 2 gün bekleyenler de varmış. Hatta geçen gün bir takipçim yazdı.
Evet.
Red yemiş ABN'den.
Onu ben de duydum. Telegram gruplarında onu ben de duydum.
Evet.
Red yiyen.
Ama sonrasında bir işaretlemeler yaptı. Tekrardan alabilmiş. Yani bu konuda aslında zor bir şey değil. Zaten sistemi takip edince direkt Uber bütün işlemleri yapıyor gibi.
Tabii tabii.
Yani çok bir ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Yani bu şekilde. Yani Uber en son düşüneceğiniz o olsun. Uber'e başvurmanın zorluğunu düşünmeyin yani.
Tabii tabii.
En son o olsun. Peki ne kadar zamandır Uber yapıyorsun?
Ne kadar? Yaklaşık bir 2-3 haftadır Uber yapıyorum. Ve arabayla yapıyorum tabii. Arabayla Guildford bölgesinde yapıyorum. Buralarda tabii şehre uzak olduğu için park sorunu yaşamıyoruz ama tabii City bölgesinde arabayla Uber yapmaya kalkarsanız abi sen daha iyi bilirsin. Tabii ya park cezası olur.
Yapamazsınız yani. Ben bütün videolarımda zaten onu paylaşıyorum. Hatta son videomda da anlattım. Bir Uber videom var. Sen de izledin onu sanırım.
Evet.
O videoda anlatıyorum yani City'de Uber yapmak, arabayla Uber yapmak imkansız diyeyim yani.
Tabii.
Zor demeyeyim artık, imkansız diyeyim.
İmkansız.
Çünkü park sorunu %100. Yani araba park etme şansınız yok. Bir de binalar yüksek. Arabanı en az 10 dakika çekmen de lazım bazen 10-15 dakika.
Tabii tabii.
Yani bir yere hani Türkiye'deki gibi emanet bırakayım çıkıp geleyim gibi bir şey yapamazsın. Anında cezayı yersin.
Yani şu dörtlüyü açayım gideyim mevzusu yok.
Yani öyle bir şey yok. Hele ikinci şeride çekeyim. Zaten öyle bir pozisyon yok yani. Park yerleri zaten dolu. İkinci çekecek bir yer yolun ortası oluyor. O iş zor arkadaşlar. Yani City'de Uber yapacaksan bisikletle yapacaksın veya motosikletle yapacaksın.
Tabii.
Başka motosiklet bile zor gibi bir şey. Yani en iyisi bisiklet. Zaten City'ye gittin herhalde büyük ihtimalle.
Ha gittim.
Bisiklet yolları bayağı var.
Evet.
Biraz dikkatli olduktan sonra bisiklet yolunda Uber yapabilirsin ama yağmur konusuna bir şey diyemem. Yağmur bu sıralar var biraz. Sen de karşılaşmışsındır.
Evet. Tabii yağmurda tabii bisikletle Uber yapmak tehlikeli. Çünkü ne kadar çok yağmurluk alsanız da yağmura dayanıklı kıyafetler alsanız da hani öyle bir yağmur yağıyor ki bazen hiç kurtarmıyor.
Evet. Evet.
Hani böyle sırılsıklam olduğunuz oluyor. Hani benim bisikletle Uber yapan tanıdığım var. Ben de oradan biliyorum.
Yani 5-10 dakika yağıyor ama yeterli oluyor yani.
Ya tabii yeterli oluyor.
Sizi ıslatacak kadar yeterli oluyor. Peki kazançlarıyla alakalı ne diyorsun? Mesela ben de Uber videosu çektim. Hatta bazı arkadaşlar Uber'i ben söylüyorum sürekli. O kadar ballandırarak anlatıyorlar ki gelen arkadaş zannediyor ki Uber'le ben hayatımı geçindiririm. Yani sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya tabii şöyle şimdi Uber'le hayatımı tabii biraz şey yaparsanız eğer kiranız azsa bir de tabii aslında biraz kendinizi geçindirirsiniz. Tabii biraz da böyle az bir sosyal hayat yaşayıp ama tabii bazı günler oluyor. Bazı tabii Uber'de şimdi kazanç çok değişiyor. Hani promosyon oluyor bazen. Hani mesela 25 siparişi artı mesela 75 dolar veriyor.
Evet.
Artı 90 veriyor. Hani ben mesela bir gün o parayla artı kaç 250 dolar kazanmıştım.
Evet.
Ama niye promosyon vardı? Her zaman promosyon olmuyor. Bir de bazen promosyonu zorlaştırıyorlar. Mesela bu hafta diyor ki 40 sipariş yaparsan Sana artı 80 dolar vereceğim diyor.
Evet. Onu da şu yüzden yapıyor. Sen de fark etmişsindir de sistemde. Mesela bir hafta boyunca çok çalıştın. Mesela günde 30-40 sipariş yaptın. Bir sonraki haftaya senin mesela 25 seferde 75 dolar promosyon verdiğini arttırıyor. Yani bakıyor ki bu çok çalışıyor. Bu sefer 50 seferde bu parayı al diyor sana. Bu iyice işi sıkıştırıyor. Siparişlerin otomatikmen zorlaşıyor yani.
Tabii.
Promosyon da kazanamayınca gelen tutar çok az oluyor. Bu da tatmin edici olmuyor doğal olarak. Yani bence ekstra düşünmek lazım Uber'i.
Tabii tabii, zaten full time yapılacak bir iş, iş değil.
Yani evet,
Çünkü hani nasıl diyeyim size? Hani burada bir de Avustralya'da şöyle bir şey. Hayat çok hızlı. Herkes böyle çalışma derdinde. O yüzden hani iş arkadaşınızın olması lazım diye düşünüyorum ben.
evet,
Hani Uber'da o biraz yok. Hani yalnız kalabilirsiniz. O sıkıntı olabilir. Uber'da çünkü yalnızsınız. İş arkadaşınız yok.
evet.
Gidiyorsunuz restorana, how are you? Uber. Hani zaten kullandığınız kelimeler hep aynı.
Yeri geliyor onu bile kullanmıyorsun yani.
Ha, direkt yani gösteriyorsun telefonda.
Evet.
Hani ben bazen yoruluyorum. Hani hiç diyaloğa bile girmek istemiyorum. Direkt gösteriyorum. Bu kadar. Yani
Bazen kod nedir diye soruyor sana. O altı haneli bir kod var.
heh,
Onu sorunca sadece söylüyorsun. Yoksa hiçbir konuşma yok. Genelde zaten bırakırken de herhangi bir muhabbetin yok. Zaten çoğu kapıya bırakın diyor. Bırakıyorsunuz. Bu kadar yani. O yüzden İngilizce geliştirme şansınız yok Uber'le yani.
yani hiç yok yani.
Hiç yok.
Hiç yok Uber'le. Yani zaten hani full time yapılacak bir iş değil bu iş. Hani olabilir. Yani ben de şu an geçici olarak yapıyorum bir iş bulana kadar. Hani genelde tabii ama başlangıçta iyidir tabii. Başlangıç aşamasında burada iş bulana kadar, hani buraya adapte olana kadar hani en azından kolay iş.
Evet.
Değil mi abi?
Yani hiç boş durmaktan iyidir yani.
Tabii.
Yapılmaz mı? Yapılır, elbet yapılır. Bazı birkaç tane yani Çinli ve Hindistanlı arkadaşım var. Yani 24 saat Uber yapıyorlar. Ama motosikletle yapıyor onlar. Yani hiç durmuyorlar gibi. Yani bazen soruyorum uyumuyor musunuz gibi. Yani hiç uyumuyorlar. 24 saat yapıyorlar. Çok iyi de para kazanıyorlar. Yani haftada 2500-3000 dolar kazanan arkadaşım var ama hiç durmuyorlar. Motosikletle yani motosiklet nefes almıyor <laughs> gibi bir şey. Yani ama kazanan var. Ama dayanılır mı? Ben dayanamam. Bilmiyorum.
Tabii tabii. Yo, ben de dayanamam.
Sen de dayanamazsındır. O kadar motosiklet, ben Türkiye'de motosikletim vardı, biniyordum ama o süreler motosiklette durulmaz. Bir de yağmur yağsa yine çalışıyorlar. Çamurda çalışıyorlar, fırtınada çalışıyorlar.
Tabii.
Ben o şekilde yapamıyoruz. Yani bilmiyorum belki artık rahatlıktan mı diyeyim yoksa <laughs> yorgunluktan mı bilmiyorum.
Rahatlıkla <laughs> bilemedim ben de. Yani şey sıkıntı, yani sıkıcı bir iş ya. Hani nasıl diyeyim, hani bir iş yerinde mesela arkadaşlarınız oluyor.
Evet,
Hani öğle yemeğine çıkıyorsunuz veya bir şey yapma, bir sosyal aktiviteler yapabiliyorsunuz ama Uber'de öyle bir şans yok.
evet. Aynen. Bir de kendinize bir şey katıyorsun mesela bir yerde çalışırken kendine bir şey katıyorsun.
Tabii.
Bu işte öyle bir şey yok. Standart hep aynı şeyler. Yani Ben her zaman dediğim gibi önermiyorum. Yani çok önermiyorum. <laughs>
Uber'in kattığı tek şey şudur belki abi. Hani trafiğe, sizi Avustralya'daki trafiğe alıştırıyor.
Evet.
Hani bisikletle yapsanız bile sonuç olarak hani soldan akıyor, Türkiye'ye göre farklı. Hani trafiği ileride mesela Avustralya ehliyeti alacağınız zaman hani işi daha çok kolaylaştırır. En azından bir trafik pratiği yapmış olursunuz. Hani iyi yanı budur diyelim.
Bir de bir Uber'le alakalı kötü bir haber vereceğim. Bilmiyorum sen de biliyor musun? Arabayla Uber Eats yapmak isteyenler üniversite hani diğer kendi ülkenin ehliyetiyle yapamayacaksın. Böyle bir şey var, evet.
Aa, öyle mi?
Sadece çünkü kazalar çok arttı.
Aa,
Kazalar arttı ve bir de çok yoğun istek var. Uber herkes yapmaya kalkınca trafiksel sorunlar yaşanmaya başladı.
evet,
Bir de mesela siparişler azaldı.
evet,
Sürekli Uber yapan yapmak istemiyor artık.
tabii.
Çünkü az gelir olduğu için. Bunu bir nebze azaltmak için bu şekilde bir şey yapılacakmış. <clears throat> Avustralya ehliyeti istenebilir. Aynı Uber Driver'da nasıl bir yıllık Avustralya ehliyeti isteniyor. Bu şekilde bir sistem gelecek diyorlar 3-4 ay içerisinde. Bunu da gelecek olan arkadaşlara kötü bir haber olarak söylüyorum. Bisikletle yapmak zorunda kalacaksınız. Eğer bu onaylanır veya yani olursa böyle bir sorun yaşanabilir ama net değil. Böyle bir konuşma duydum. Yani haberlerde olsa haberlerden, yani resmi bir Uber'in açıklaması değil. Bu arada Uber şöyle de bir kampanya başlattı. Onu da paylaşalım. Bu ay içerisinde bir kişiye 75 bin dolar değerinde bir araba hediye edecekler.
Heh, elektrik.
Elektrikli bir araba, doğayı koruma amaçlı. Bilmiyorum Uber Eats yapanlara düşer mi de <laughs> belli olmaz. Yani genelde driver yapan birine düşecektir.
Sanmıyorum ha.
Çünkü zannetmiyorum. Çünkü yemek dağıtımı için niye versinler?
Bir de şey o tarihler arasında kim daha çok sipariş, yani sipariş yaptıkça çıkma olasılığı da artıyor.
Evet, öyle bir kızıştırma yapmışlar.
Evet.
Yani daha çok sipariş yaparsan daha çok şansın artacak gibi bir şey. Yani inşallah biziz şanslı kişilerden birisi ama sadece şey olarak kalsın.
Allah ben ben çok sipariş yapmadım. Benim olasılığım düşük ama abi sen yaptın mı?
Ben de yapmıyorum. Ben yani bugün daha 3 sefer yaptım. Böyle şimdi oturduk, muhabbet edelim. Yani ben işim bu değil biliyorsunuz. İnşaat, boya işleri yapıyoruz biz. Bu işi ekstra olarak yapıyorum. Boş kalınca, hava yağmurlu olunca bizim işler olmuyor. Böyle hem stres atma amaçlı hem bir değişiklik olsun hem bir küçük bir gelir olsun diye yapıyorum. Yani biraz zevk işi diyelim. Farklı sohbetler, muhabbetler oluyor o şekilde. Yani ben o şekilde yapıyorum. Uber'le alakalı sohbetimiz bu kadar yeter herhalde.
Tabii.
Bayağı yardımcı olmuşuzdur arkadaşlara.
Ha, bir de şey hatırlatayım abi, yani Uber'i arabayla yapacaksanız hani çanta almayı unutmayın.
Tabii.
Çünkü bazen gittiğiniz restoran sizde çanta yok diye sizi siparişi vermiyor, iptal ettiriyor.
Evet.
Bana oldu mesela bu.
Evet.
Gittim.
Pizzacıdır genel büyük ihtimalle.
Heh, pizzacı, evet pizzacı. Orada zaten size şey Uber uygulamasında zaten not düşüyor. Hani çantanı getir diye, yemek çantanı, bu izolasyonlu çantalar var. Bunları mutlaka getir diye sana not düşüyor. Getirmezsen vermiyor sana, sipariş iptal ediyor. Öyle kalıyorsunuz.
Yani biraz yani ben mesela hep aynı yerde sürekli anlatıyorum. Aynı yerde çalıştığım için simalar tanıdık olduğu için benden pek istemiyorlar. <laughs> Pek yani çantayı pek istemiyorlar. İsteyince de şöyle diyorum. Arabada bir daha taşımadım. Araba şuradaki otoparkta falan diyorum. Bir küçük kandırıyorum ama ilk simaları görünce ben şimdi kendi civarımda oturduğum için hepsini artık 1,5 yıldır tanıyor gibi oldum yani hepsini simadan tanıyorum. Yani yeni gelenlere daha çok bunu yapabiliyorlar.
Tabii ben
Bazen şu da oluyor mesela kurumsal firmalarda bir denetleme geliyor. Hani şikayet geliyor. Diyorlar ki begsiz vermeyin. O hafta mesela begin yoksa ben bile alamıyorum yani kimse alamıyor. Böyle bazen bir kural getiriyorlar. Sorun yaşıyorlar. Soğuk geldi diye müşterilerden şikayet alınca böyle bir kural getiriyorlar. Yani o sorun da zaten çok pahalı değil. Bakmışsındır 25-30 dolar falan.
Tabii ben 30 ya tabii Facebook Marketplace'ten hani ikinci el ya da böyle bir şey bulabilir. Öyle hani direkt gidip sıfır almaya da gerek yok. Hani çanta olsun yeter yani.
Yani fermuarı olmasa bile çanta olsun yeter ki.
Ha,
Yani fermuarı kapatmasa bile oluyor ama bisiklette falan yaparsanız fermuarı şart çünkü açık kalır, düşer, sorun yaşarsınız.
tabii.
Uber konusunu istersen sonlandıralım.
Tabii.
Şu konu hakkında da biraz görüşlerini almak istiyorum. Yani Türkiye'de bir arkadaşımız diyelim üniversitede mezun oldu. 4 yıllık bir üniversitede mezun oldu. 4-5 aydır boşta veya çalışıyor. Ne yapsın? Gelsin mi? Yani sence tavsiyen ne?
Ya tabii bu arkadaşın hangi bölümü bitirdiğiyle alakalı. Hani ne kadar ha, mühendis.
Diyelim mühendislik. Genelde mühendislik yazıyor diye mühendislik düşünüyorum.
Evet.
Hani inşaat olsun, makine olsun.
Tabii. Evet.
Genelde yani buranın biraz mühendislik kapasitesi yüksek diye herhalde.
Evet, evet.
Mühendis olarak veya 4 yıllık diğer dilokulu olan için pek fark etmiyor herhalde mühendisliğin olması. Yani sadece dilokulu olarak gelecek birini mesela ne düşünürsün?
Evet.
Yorumun ne? Yani fikirlerin ne?
Ya tabii bu insanın şimdi hayalleriyle alakalı bir şey ama tabii gelmek isteyen kişi evet hani burada hani şöyle bir şey kapılmasın, hani ben burada kendi masraflarımı çıkarabilir miyim? Hani burada kendi masraflarını çıkarabiliyorsunuz. Hani orada o konuda bir sıkıntı yok. Hani en kötü zaten hani ne yapabiliyorsunuz? Hani Uber yapabiliyorsunuz en kötü.
Hiçbir şey yapamazsan o var yani.
Hiçbir şey yapamazsan o var. Hani burada masraflarını çıkarabiliyorsun. Ha şöyle bir şey var. Eğer Türkiye'de tecrüben yoksa burada kendi alanında iş bulman zorlaşıyor. Ama Türkiye'de tecrüben varsa burada kendi alanında İngilizceni geliştirdikten sonra iş bulabilirsin. Bulan arkadaşlarım var. Gelir gelmez iş bulan arkadaşlar, hani tanıdıklarım var.
Evet.
Duyuyorum. Tabii bunlar tecrübesi olan insanlar.
Tecrübesiz olan insanlar da hani bir şekilde kendilerini gösterirlerse ya da burada kendilerini yetiştirirlerse iş bulabilirler. Burada hani mühendislik işleri oldukça var diye biliyorum.
Evet.
Zaten sürekli dışarıdan nitelikli göçmen alan bir ülke. Yani böyle.
Yani şunu da bir netleştirelim bence. Yani hani dil şart arkadaşlar. Yani hep ben Instagram'da yazılanlar üzerine konuştuğum için yani hiç İngilizcesi olmayan üniversite mezunu arkadaşlarımız var yani. Sanırım hazırlıkta dil olmayan okullar bunlar.
Evet, tabii. Evet.
Yani hiç dil olmadan çok zor. Yani gelip de kendi işini yapman imkansız.
O imkansız.
Yani düşünün Türkiye'de gibi yani Türkçe bilmeyen birisini bir şirkete mühendis olarak koyarlar mı? Yani koymazlar, imkansız.
Yok.
Yani İngilizceniz şart.
İmkansız.
Ne kadar üst düzey olursa iş için o kadar iyi. Yani bunu aklınızda bulundurun. Hani diyorsanız ki ben orada İngilizcemi geliştireceğim, o zaman sorun yok. Yani böyle ekstra işlerle devam edebilirsiniz. Yani sen çalıştın mı kebap, herhangi bir kebap yerinde bilmiyorum da çalıştın mı kebap yerinde?
Yok, ben daha hiçbir yerde çalışmadım. Sadece Uber yapıyorum şu an.
Yani kebap iş yerlerinde de yani 20 dolardan başlıyor arkadaşlar. Yani bunu sürekli söylüyorlar ki gelip de kebapçılarda çalışmayan 20 dolara çalıştırıyorlar falan ama yapacak da pek bir şey yok yani düzeltemiyoruz. Kebapçıları düzeltemiyoruz. Diğer mesela Asyalı arkadaşlar çalışıyor. Endonezyalı, Hindistanlı arkadaşlar 16-17 dolara bile çalışanlar var. Çalışıyorlar da yani 12 saat bile çalışıyorlar. O yüzden 20 dolardan yukarı vermiyorlar ama çalışırsınız, kendinizi gösterirsiniz. Sizi kaybetmek istemez. 25-30'a kadar alanla tanıyorum. Yani bu biraz da her şey sizin elinizde. Yani bunu diyebiliriz değil mi?
Tabii tabii. Şimdi yani şimdi şöyle her işte başlangıçta düşük para alırsın.
Her şey senin elinde. Ya öyle.
Sonra paran artar. Tabii yani 20'nin altında da çalışmak hani hani tabii tabii
Uber yaparım diyorsun yani hiç yoksa Uber yaparım. Kafam ağrımaz, başımda biri vurmaz, sürekli ayakta durmam. Yani öyle bir kebapçılar oluyor ki mesela 25 dolar bile verse yani ben ilk zamanlar çalışıyordum mesela. Bir saate bir öğle yemeğini yediğimi biliyorum. O da ayakta yani. Bir saat, 2 saat yani öğle yemeğini bile yiyemediğin zamanlar oluyor yani. Tempo çok. Hele biraz da işlek bir yerdeyse tempo çok yüksek.
tabii.
Yani eklemek istediğin başka bir şey var mı Furkan kardeşim? Ee, video ile alakalı arkadaşlarımıza paylaşmak istediğin.
Eklemek istediğim bu şey, İngilizce konusunda sınav konusunda birkaç ekleme yapayım. Bu videonun başında da söylemiştim PTE akademik sınavında. Bu çok bilinen bir sınav değil. Hani Avustralya'da eğer sertifika, diploma ya da yüksek lisans düşünüyorsanız hani bu sınava girin diye size tavsiye ediyorum. IELTS'e girmeyin diyorum çünkü IELTS biraz daha zor bir sınav. Bu PTE sınavı çok daha hani hazırlanması da kolay bir sınav. Zaten tamamen bilgisayarın değerlendirdiği bir sınav. Bilgisayarın değerlendirdiği bir sınav olduğu için herhangi bir IELTS gibi bir kursa gitmenize gerekmiyor. Sadece internetten bazı siteler var. Bu sitelerden üyelik alıp aynı zaten sınav formatında sınavdaki şeylerin görevleri yapabiliyorsunuz. Bu sınavdaki soruları, benzer soruları oradan çözebiliyorsunuz. Hani benim önerim bu konuda budur. Çünkü bu hani biraz kritik bir bilgi. Hani Çünkü genelde bilmeyenler IELTS'te vakit kaybediyor. IELTS'te biraz daha uzun hazırlanıyorsunuz.
Evet. O biraz daha popüler. Herkes onu biliyor. Direkt o soruluyor zaten.
Ya tabii şimdi şöyle, eğer hani girdiğiniz sınavın biraz böyle mesleki kariyerinizde de etkili olmasını istiyorsanız o zaman tabii IELTS'e girmenizi tavsiye ederim. Çünkü IELTS daha böyle hani iş hayatında da bilinen bir sınav ve daha çok kabul gören bir sınav. Ama sadece sizin amacınız ben hani Avustralya'ya gideceğim, bana dil puanı lazım. Avustralya'da PTE akademik sınavını kabul ediyor. Eğer amacınız buysa hani bu sınava girin. Çünkü almak istediğiniz puanı çok daha kolay ve kısa sürede bu sınava girerek alabilirsiniz. Yani eklemek istediğim bu.
Evet, bu da başvuracak olan arkadaşlar için çok değerli bir bilgi olacak.
Evet.
Teşekkür ediyoruz Furkan kardeşim için, bilgilendirdiği için. Daha aktarmak istediğin ekstra bir bilgi yoksa videoyu da fazla uzun tutmamak amaçlı sonlandıralım.
Yok. Evet.
Furkan kardeşim ziyarete geldi. Teşekkür ediyorum. Güzel bir sohbet eşliğinde bize yardımcı olduğu için, hem takipçilerimizi de bilgilendirdiği için. Furkan Instagram hesabını da aşağıda paylaşırım. Sormak istediğiniz ekstra bir şey varsa da ona da sorarsınız. Mühendislikle kendi alanıyla alakalı herhangi bir sormak isterseniz o da yardımcı olur seve seve. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yaparsanız nacizane çok iyi olur. Bir de beğenirseniz çok memnun oluruz. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Herkese iyi günler.
İyi günler.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.